Merhaba arkadaşlar, WebTangler Akademi için hazırlanan Vue.js eğitimi serisinin 16. dersine hoş geldiniz. Bu dersimizde referansları işliyor olacağız. Evet, refs'ler arkadaşlar basit olarak herhangi bir HTML taginin veya herhangi bir HTML öğesinin tüm özelliklerini taşıyabilen farklı bir değişken tipidir diyebiliriz. Bunu anlatmak için aslında kolayca bir örnekle yapabiliriz. Hemen bir input yapalım mesela. Bu inputumuz text olsun ve bu aslında bayağı sıradan bildiğimiz şöyle bir input kutusu olsun. Burada gördüğünüz gibi burada bir şeyler yazıyoruz. Konsolu açıyorum arkadaşlar bir yandan. Gördüğünüz gibi ben yazmama rağmen bir şey göstermiyor bu tarafta. Evet, şimdi burada arkadaşlar bu öğenin bir Vue.js referansı olduğunu söylemek için burada yapmam gereken şey ref eşittir diyorum. Buna bir referans adı verebilirim. İstediğimi yapabilirim. Mesela bu diyelim ki uyduruyorum şu anda. İçerik diye bir referans tanımlayayım ve bu içerik diye referansımın başlangıcı olsun. Şimdi yine bu şekilde bu referansı burada açtığımda, yazdığımda gene bir şey görmüyorum. Bir de şöyle bir şey yapalım isterseniz. Arka tarafta çalışmamızın bir tane fonksiyon yapalım. Metodumuz olsun. Bu metodumuz bize refs'i içerisinde ne var? Burada bunun içinde neyi görüyoruz, neyi görmüyoruz onu bir göstersin. Hemen buton yapıyorum bir tane arkadaşlar. Ref'leri gör diyorum. Buraya da diyorum ki v-on click, hemen read refs diyelim buna mesela. Böyle bir butonumuz olsun. Bu metodu henüz tanımlamadık. O yüzden bu metodu gidip arka tarafta arkadaşlar tanımlayalım. Şu şekilde bir metot alanı açalım burada. Okey. Read refs iki nokta function ve bu bir metod olduğu için fonksiyon şeklinde tanımlıyorum arkadaşlar. Hemen console.log nokta arkadaşlar. Bu referansın içindeki değere ulaşalım. Öncelikle şöyle bir şey yapalım. Ben buradaki ref diye tanımladığım şeyi ne yapabilirim? Bulabilir miyim? Bulamaz mıyım? Önce ona bakacağız. This deyip arkadaşlar burada eğer dolar işaretiyle birlikte refs yazarsanız bu Vue içinde tanımlanan tüm referanslara erişmeyi sağlar. Şimdi önce bu nedir? Bir ekrana yazdıralım arkadaşlar. Şimdi buraya yazdım, herhangi bir şey fark etmez, yazmasanız olurdu. Buna tıkladığımda referansları gör diyecek. Burada hop bana dedi ki hop sen bir tane referansın var burada dedi. Bakın açıyorum hatta. Adı da dedi içerik. Bu içeriğin dedi referansın dedi aslında bir input olduğunu söyledi bana. Bir input elementini ben içerik olarak referansa etmişim, refer etmişim diyebilirim.
Burada ekstra olarak arkadaşlar bazı parametreler var. Burada gördüğünüz üzere. Bunlar nasıl çalışacağını anlatıyor. Şurada gördüğünüz üzere teferruatlıca bir input elementinin alabileceği her şeyi içerik diye referans olarak atamış. Bir input'un içerisindeki değeri biz normalde value ile alıyoruz arkadaşlar. Buradan iyice incelerseniz bir value değişkenimiz olması lazım. Ben onu şu an burada bu tarafta biraz karmaşıkmış, göremedim. Okey, sorun değil. Bir input'un içerisindeki değeri almak için onun value'suna erişiyoruz. Ama öncelikle o referansımızın adını yazmak zorundayız. Buradaki referansımızın adı içerik. O yüzden şuraya refs'ten sonra hemen içerik yazarsam arkadaşlar sadece içeriğe ait olanları görmemi sağlayacak. Bakın şurada göster dedim. Gördünüz mü? Burada mesela bir şey yazıyorum. Pıt, bunu veriyor. Bunun içerisindeki value'yu ver dersem arkadaşlar içine yazdığım şeyi buradaki konsol ekranında mesela burada deneme yazayım. Gördüğüm bakın denemeyi yazdı. Birçok referans bir elemanın birçok özelliğine sahip olabiliyor. HTML taglerinde de biliyorsunuz her elemanın kendine ait özellikleri var. Onları çekip burada kullanabiliriz. Dolayısıyla bu şekilde bir çalışmayla, bir yöntemle referansları erişip onları tanımlayabiliyoruz. Başka bir de şunu yapabiliriz arkadaşlar. Mesela output diye bir değişkenimiz olsun. Bu değişkenimizin içerisinde boş değişken yazsın. Ya da hiçbir şey yazmasın. Hiçbir şey yazmasın. Ön tarafa gittiğimizde arkadaşlar, özür dilerim, şurayı return böyle. Heh. Burada output değişkenini sayfamızın içerisinde mesela şöyle bir div olsun. Bu sefer referansımız bu olsun. Bunun da adı diyelim ki içerik 2 olsun. Buraya mesela şey yazalım. Merhaba dünya. Bu bir div elementi ve bu içerisindeki içerik ya text content ya da inner HTML ile alınabilir. Bu da div'in aslında bilinen özelliğidir. Ref olarak içerik 2'ye atadığım için burada ben refleri göster dediğimde iki tane ref göreceğim. Bunu böyle şöyle bir şey yapayım arkadaşlar. Mesela şuraya ref'i ayrıca tekrar bırakayım. Şimdi refleri inceleyeceğimiz zaman şöyle açıyorum terminalimi. Mesela burada merhaba dünya zaten yazıyor. Çünkü ben onu bir divin içine HTML olarak koydum. Şurada gördüğünüz gibi herhangi bir ekstra bir şey yapmadık. Şimdi buna bastığımızda arkadaşlar bakın hem içerik hem içerik 2 diye iki tane referansım oldu. Birisinin input olduğunu, diğerinin de div olduğunu söylüyor. Birisi input'a ait özelliklere sahip, diğeri div'e ait özelliklere sahip. Burada eğer ikincisinde bakacak olursanız onun içerisinde de yine div'in içerisinde de burada Div'in sahip olabileceği tüm attribute'lar var. Burada inner HTML'den tutun text content'e kadar hepsini bulabilirsiniz. Mesela ben inner HTML şu an hemen gözüme geldi. Inner text varmış bir de. Bakın mesela bunun attribute özelliklerini söylüyor. Yani ben eğer öğenin adını yazıp inner HTML yaparsam buna erişiyor olacağım. Inner text yazarsam da buna erişiyor olacağım. İkisi de birbirinin aynısı çünkü ikisi de text. Şu anda içeride bir HTML kodu yok. Olsaydı HTML kodunu da verecekti. Şu inner HTML ama HTML inner text onu vermeyecekti. O halde ben ona erişeyim bir de isterseniz denemek için de onu yapalım. Bu birinci değişkenim içeriğin içerisindeki value'ye erişiyordu. Bu sefer içeriğin içerisinde değil, içeriğin 2'nin içerisine gideceğim ama onun içerisinde value yok. Onun içerisinde ne var? Inner HTML var. Sayfayı yenilediğimde bakın burada konsolda şuna tıkladığımda hop, birinciyi boş bıraktı çünkü hiçbir şey yazmadım ama merhaba dünya yazdı çünkü içinde o yazıyor. Buraya yazarsam şimdi bakın A, S, D, S, D, S buraya yazdı. Merhaba dünyayı da koydu. Referanslar bu şekilde arkadaşlar. Burada output değişkenimizi değiştirmek istersek bir de bu konu vardı. Onu da atlamadan burada yapmış olayım. This nokta output diyoruz arkadaşlar aslında eşittir. Burada ilgili olduğunu düşündüğümüz değeri ekrana yazdırtıyoruz. Bu kadar. İsterseniz bunu burada aşağıda deneme için şöyle yapabilirsiniz. Bir P'nin içinde output dersiniz. Merhaba dünya şu anda yazmıyor ama butona tıkladığımda bir tane daha merhaba dünyayı orada görmeyi bekliyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Sonraki derslerde görüşmek üzere.